Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Yunus Yavuz. YouTube kanalımda o kadar çok soru birikti ki bunları böyle tek tek yazmak yerine sizin karşınıza geçerek ve bir video hazırlayarak cevaplamaya karar verdim. Şimdi bu soruları bir bir sizlere cevaplamak istiyorum. Evet, ilk soru şu anda en çok uygulanan, en sık uygulanan ameliyat olan tüp mide ameliyatı ile ilgili. Bu tüp mide ameliyatının nasıl uygulandığı, nasıl güvenli bir şekilde uygulanabileceği konusunda bir soru. Tüp mide ameliyatı tabi ameliyatlar arasında daha yeni bir ameliyat diyebiliriz. Ama şu anda tahta oturdu ve en sık uygulanan ameliyat oldu. Ondan önce bypass ameliyatı daha yaygındı. Ben bu işe ilk başladığım zamanlar bypass'ı daha sık yapıyorduk. yirmi beş yıl öncesi. Şimdi tüp mide ameliyatı daha yaygın bir ameliyat oldu. Peki nasıl uygulanıyor? Tüp midenin mantığı, felsefesi nedir? Tüp mide ameliyatı aslında mide boyutlarını küçültmek üzerine kurgulanmış bir ameliyattır. Yani mide boyutu küçültülür ve mide boyutu küçültüldüğünde de buradaki amacımız midenin küçülerek daha çabuk doymasını sağlamak. Birinci amaç doymayı hızlandırmak. İkinci amacı ise mideden salgılanan açlık hormonu, yani grelin hormonunun ortadan kaldırılması. Mide açlık hormonunu üreten organdır. Bu hormonun yaklaşık yüzde sekseni mideden üretilir. Tabii bu ne demek? Diğer organlarda da biraz bu üretim var ama ana organ mide olduğu için mide boyutu küçülünce açlık hormonu da azalır. Tipik olay şudur. Ameliyat olursunuz. Ameliyattan sonra açlık hissiniz kaybolur ve çabuk doymaya başlarsınız. İşte büyülü etkisi burada başlar. Ameliyatın felsefesi budur. Ama bu ameliyatı daha güvenli hale getirmek için de bazı hamleler yapmak gerekir. Ben yaptığım, uyguladığım teknikte yıllardan beri güvenli bir şekilde olmasını sağlayan bazı hamleler yapıyorum. Bunlardan bir tanesi ameliyattaki bütün yüzeyleri kestikten sonra, zımbayla kestikten sonra o yüzeylere güçlendirici dikiş koyuyorum. Yani bütün yüzeyi kendi içine doğru katlayarak yeniden daha da güçlendiriyorum. Özellikle kaçak olma ihtimali olan yerlere ekstra dikişler koyuyorum. Ve bütün bu yüzeyi fibrin yapıştırıcı denen bir yapıştırıcıyla tekrar destekliyorum. Bu sayede bu ameliyatı çok güvenli ve e, huzurlu bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi de ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuz ise ameliyat öncesi süreç ve sonrası süreç ile ilgili. Ameliyata nasıl hazırlıyoruz? Bu hazırlık süreci aslında tüp mide ameliyatının güvenli şekilde gitmesi için en önemli faktör. Yani bu ameliyata hazırlarken aslında biz ameliyatın güvenli bir şekilde sonuçlanması için de bir hareket yapmış oluyoruz. Ne yapıyoruz? Ameliyat öncesi bazı kan tetkikleri yapıyoruz. Acaba obeziteye neden olan başka bir hastalık var mı? Bir kan hastalığı var mı? Bir hormon hastalığı var mı? Örneğin tiroidlerle ilgili bir şey olabilir. Cushing hastalığı dediğimiz böbrek üstü bezleriyle ilgili bir şey olabilir. Bunlardan bir tanesi var mı mutlaka taramamız lazım. Daha sonra da ameliyata engel olabilecek herhangi bir kalp hastalığı, herhangi bir akciğer hastalığı var mı?
Ya da bir kanama problemi var mı? Ameliyata engel olabilecek. Bütün bunları gözden geçiriyoruz. Bu hazırlık sürecinde yine yapılması gereken şeylerden bir tanesi de endoskopi. Çünkü bu e, aynen haritasız bir şekilde yola çıkmaya benziyor. E, midenin içinde bir sorun var mı? Bir mide fıtığı var mı? Yani midenin ameliyata engel olabilecek herhangi bir sorunu var mı yok mu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Onun ardından biz bütün bu bilgileri topluyoruz. Bütün uzmanlar gördükten sonra bir konsey yapıyoruz. Bu konsey aslında herkesin önüne gelen hastanın veya e, gerçekten bu ameliyatı olmaması gereken e, hastaların da bu süzgeçten geçmesini sağlıyor. Yani endikasyonsuz gerçekten bu ameliyatı olması gerekenlerin ameliyat olmasını sağlıyor. Biz böyle bir sistem kurduk hastanemizde. Ardından da ameliyat süreci. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim ama ameliyat sonrasında ise yoğun bir takip süreci başlıyor. Zaten ameliyatın başarısı da bu takip sürecinde hastayla o kurduğumuz aile bağı. Mutlaka e, hastalarımızı kontrolde görmek istiyoruz. Burada bir mimari gibi düşünün işi. Hastanın hayatını şekillendirme. Ameliyatla bu süreç başlıyor ama şekillendirme ve değişim ameliyat sonrası devam ediyor. İşin içine psikolog giriyor, beslenme uzmanı giriyor, bizim görüşmelerimiz, kan değerlerinin kontrolleri, herhangi bir eksiklik varsa onların yerine koyma gibi her şeyin sorunsuz gitmesini sağlayan süreçte ameliyat sonrası takip süreci. Yani sayılarla ifade edecek olursak ameliyattan sonra ilk önce bir birinci hafta görüyoruz hastamızı. Ameliyattan sonra birinci ay, ameliyattan sonra üçüncü ay, altıncı ay, dokuzuncu, on ikinci aylar. Devamında ise altı ayda bir kontrolleriyle hastamızın görmeye devam ediyoruz. Sadece bir ameliyat yapıp hastayı bırakmak aslında hastayı terk etmek anlamına gelir. Ameliyattan sonra yaptığınız bu takipler sırasında herhangi bir yanlış gidişatı derhal tespit edebiliyorsunuz ve en kısa sürede önüne geçebiliyorsunuz. Bir diğer sık sorulan soru da ameliyattan sonra kaç gün hastanede kalınacağı. Çünkü insanların işleri var, güçleri var. Buna ne kadar zaman ayıracaklarını bilmek istiyorlar. Başka şehirlerden, başka ülkelerden gelen insanlar var. Ameliyat süreci, ameliyat sabahı erkenden hastaneye gelmekle başlıyor. Genellikle bu sabah erken saatlerde altı buçuk yedi civarında hastaneye ulaşılıyor. Ondan önce tabii ki geceden aç kalıyor hastamız. Kan sulandırıcısını yapmış oluyor. Zaten bizim e, koordinatör hemşiremiz onunla iletişim kuruyor. Bütün bu süreci onun hafızasına bırakmadan, onun hatırlamasını beklemeden biz hatırlatıyoruz. Ameliyat sabahı buraya geldikten sonra, ameliyatın olduktan sonra ilk gece Ameliyattan sonra ikinci gece bizde kalıyor hastamız. Ondan sonra üçüncü günde hastanede bazı tetkikler yaptıktan sonra hastamızı evine yolluyoruz. Yani iki gece hastanede kalınıyor. Üçüncü gün öğleden sonra e, hastaneden çıkılıyor. Toplam olarak iki gece e, üç gündüz diye tanımlayabilirim bu süreci. Bir diğer soru da ameliyat olduk, evimize çıktık. Ondan sonra nasıl bir süreç bizi bekliyor? E, ameliyattan sonra bir hafta sonra kontrole gelinceye kadar, yani üçüncü gün evinize çıktıktan sonra yapmasını istediğimiz bazı e, şeyler var hastaların. Bunlardan bir tanesi düzenli olarak ateş, nabız, tansiyonu ölçümleri ve e, hastanın e, solunum egzersizlerine devam etmesi. Bunu niçin yapıyoruz? Ameliyattan sonra herhangi bir komplikasyon oluştuğunda e, bunu en erken tespit etmenin yolu hastanın düzenli olarak bu bulgularını takip etmek. Eğer bulguları takip etmiyorsanız, varsayalım nabzınız yüz yirmi yüz otuz atmaya başladı. Eğer bunu ölçmediyseniz fark etmeyebilirsiniz. Ki nabzın yüz yirmi yüz otuz üzerine çıkması, istirahat halinde bir insanın nabzının yüz yirmi yüz otuz atması doğru, e, eğer ölçüldüyse mutlaka önem verilmesi gereken bir bulgudur. Belki kaçağın ilk belirtisi olabilir veya hastanın tansiyon oynamalarının olması çok önemli bir bulgu olabilir. Ateş çok önemli bir bulgu olabilir. Ama bunları ölçmezseniz atlayabilirsiniz. Biz o yüzden ameliyat sonrasında bu konuya çok önem veriyoruz. Hastalarımızdan düzenli olarak ateş, nabız, tansiyon ölçümlerini yapmalarını ve kaydetmelerini istiyoruz. Herhangi bir anormallik olursa mutlaka bize haber vermelerini istiyoruz. Zaten kontrol hemşiremiz mutlaka onları düzenli olarak arayarak gelişmeler hakkında bilgi alıyor. Yani bir anormallik olduğunda hepimize ulaşabiliyorlar. Sonrasında ise hasta yavaş yavaş günlük yürüyüşlerine başlıyor. Ayaklarında çoraplarını muhafaza etmelerini istiyoruz. Çünkü emboli riski, pıhtı riski bir hafta kadar daha devam ediyor. Mutlaka istirahat halinde de takmaları istiyoruz. Sadece yatakta çıkarabiliyorlar. Kan sulandırıcı tedavileri çok önemli ilk hafta ve kan sulandırıcılarını düzenli olarak yapıp yapmadıklarını takip ediyoruz. Bu bir hafta bizimle yakın bir temas içerisinde biraz normal hayata dönüş, işte ağrıların azalması, bu yara deliklerindeki oluşma, oluşan ağrılar zamanla azalıyor. Bir hafta sonra artık oturmalar, kalkmalar tamamen yerine oturmuş oluyor ve hasta bir hafta bu süreci geçirdikten sonra tabii ki önce bir beslenmesindeki değişiklikler, yeni şeylere uyum sağlaması da ilaveten gelişiyor ve bir hafta sonra bize kontrole geliyor ve o sırada biz hastanın yaralarını kontrol ediyoruz ve son pansumanlarını yapıyoruz. Bu bir haftalık süreç erken dönemde böyle geçiyor. Evet, bir diğer sık sorulan soru da hasta e, nasıl besleniyor? Yani ameliyat sonrasında nasıl beslenmek gerekiyor? Ameliyat sonrası beslenme eğitimi öyle ezberlemek gereken bir konu değil. Bu konuda diyetisyen zaten sürekli bir iletişim halinde. Yani her soruya sürekli cevap veren bir diyetisyenimiz olduğu için birçok şeyi kafada tutmak gerekmiyor. Ama prensiplerle ilgili size şöyle bir bilgi verebilirim. Düşünün ki bir bebeğin beslenmesini düşünün. Nasıl dişleri olmayan bir bebeği aşamalı olarak beslemek gerekiyorsa, mide boyutları küçültülmüş, midenin fonksiyonları azaltılmış bir kişide de bu geçişi şöyle birden yapamazsınız. Yani yavaş yavaş mideyi yormadan bir geçiş yapmanız lazım. İlk önce yapılması gereken şey e, saydam sıvılar. Birkaç gün hasta mide e, çalışıncaya kadar, kendini toparlayıncaya kadar saydam, tanesiz, berrak, yani su gibi, et suyu gibi, komposto suyu gibi içinde tane içermeyen yiyeceklerle besleniyor. Ha bunlarla doyar mıyım? E, acıkırsam ne olur? Gerçekten açlık hormonu olmadığı için insan o iki yudum şeyle bile doyabiliyor. Ama hızla mideden boşaldığı için de e, bu açlık hissi e, tekrar geri gelebiliyor. Ama sürekli olaraktan e, bu içmeler sık sık yapılıyor ve hasta kendini gerçekten tatmin olmuş hissediyor. İki gün, üç gün yaklaşık olarak böyle berrak sıvılar. İkinci fazda ise e, filtre edilmiş blenderize çorbalar veriyoruz. Beslenmeyi şöyle düşünebilirsiniz. Ben hastaların protein ağırlıklı beslenmesini istiyorum. Çünkü kasları kaybolmasın, vitaminleri kaybolmasın diye çabalıyorum. Burada ne yapmamız lazım? Hastaya proteini nasıl vereceğimizi düşüneceğiz. Benim için çorba, belki birçok kişi için çorba, tarhana çorbası, mercimek çorbası anlamına gelebilir ama benim için çorba o protein yiyeceğiniz sıvı hali. Örneğin bifteği aldınız, onu katı olarak yediniz, bu katı bir yemek. İçine birazcık sebze koydunuz, rondodan geçirdiniz, işte su koydunuz. Bu bir püre haline getirdiniz. İşte bu bir püre. Aslında et yine aynı et. İçine biraz su koydunuz, blenderdan geçirdiniz. Bu da bir aslında çorba gibi gözükse de et yemeğinin başka bir formu. Önemli olan proteinlerini, vitaminlerini, sıvısını hastaya vermek. İkinci aşama dediğim gibi filtre edilmiş çorbalar. Üçüncü aşama ise bu yaklaşık bir hafta sürüyor. Üçüncü aşama ise e, filtre edilmemiş çorbalar ama yine blenderdan geçiyoruz. Mideyi yoracak hiçbir hamle yapmıyoruz. Bunların içinde tanecikler, partiküller, proteinler ve diğer e, besleyici elemanlar giderek artıyor doz olarak. Bir sonraki aşama yaklaşık bir hafta sonrasında da pürelere geçiyoruz.
Püre çorbanın suyunu çektirilmiş hali gibi düşünün, koyu hali. Yine içerik protein ağırlıklı ve sebze ağırlıklı. Bir, son, bir sonraki aşamaya kadar geçinceye kadar yaklaşık bir iki hafta kadar da pürelerde bir zamanımız oluyor. Bir sonraki aşama ise katılar. Ama sanmayın ki katıları e, geçtiniz deyince siz oturup kocaman bir biftek yiyebileceksiniz. Bu katılardan örnek verecek olursak sulu köfte, üfleseniz de alacak kıvamda çok iyi pişmiş bir sulu köfte ilk katı yemeğiniz olabilir veya bir kabak yemeği katı yemek olarak tüketilebilir. Zaman içerisinde yani mide kendi işini kendi yapar hale gelinceye kadar mideyi yormamak için böyle bir geçişli beslenmek gerekiyor. Ancak bu da bir dört beş hafta kadar sürüyor. Bunu uzatmak, zayıflamak için bazıları bunu daha uzun tutmaya çalışıyorlar. Bu doğru değil. Protein kaybı, kas kaybı ciddi sorunlara yol açabilir. Vitamin kayıplarına yol açabilir. Ki görüyorum kaslarını kaybetmiş, yüzündeki kaslarını bile kaybetmiş çok hasta görüyorum. Bu doğru bir yaklaşım değil. En ideali her şeyi tam yerinde vermek ve çok sık kontrol etmek olacaktır. Biraz önce bahsettim ama işimize gücümüze ne zaman döneriz sorusu çok gündeme geldiği için bir kere daha açmak istiyorum. Yani işimizin gücümüzün muhteviyatına bağlı, nasıl bir iş yaptığınıza bağlı. Eğer bedenle ağır bir iş yapıyorsanız tabii ki bu dönüş hemen bir hafta içinde kolay olmayabilir. Çünkü oturmanız, kalkmanız, yara yerlerinin ağrıması gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin araba sürerken de problem yaşayabiliyor hastalar. Dönerken, arkasına bakmak isterken yara yerlerinde ağrı olabiliyor. O nedenle ben bir hafta kadar işlerine ara vermelerini hastaların daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Ama e, bir haftadan sonra da her şey tam e, ağrısız, sızısız halde değil. Bu yaklaşık olarak beş altı haftalık bir süreç diyelim. Ağır yükler kaldırıp ne bileyim işte ağır sporlar yapmak, kickbox yapan hastalarım var. Kickbox yapmak ne zaman başlayabilirim? Evet, altı haftadan önce hiçbir şey başlattırmıyoruz ama bir hafta yaklaşık olarak bir geçiş aşamasına ihtiyacınız var. Bir diğer soru, yurt dışından gelen hastalarımız. Biz yurt dışından geldik. Ne zaman ameliyat oluruz? Ne kadar bir hazırlık dönemimiz var ve bu ameliyattan sonra ne kadar süre bu hastanede ve e, Türkiye'de kalmamız lazım? Bu çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. E, hasta eğer bütün hazırlıklarını kendi memleketinde tamamlarsa aslında buradaki işi biraz daha azalmış oluyor. Ama e, burada yapılacaksa en azından üç gün öncesinden, dört gün öncesinden biz mutlaka bir online görüşme yapmış oluyoruz bu hastalarla.
Gelip gerekli tetkiklerini tamamlaması gerekiyor. Ama ameliyat tarihi diyelim ki pazartesi oldu hasta. Bir sonraki pazartesi kontrolüne kadar Türkiye'de kalmalarını istiyoruz. Bunun nedeni de bir komplikasyon ortaya çıkarsa bu komplikasyonlar en sık birinci haftada oluyor. Ve bir yolculuk yapmaları doğru olmaz bu sürede. Çünkü bizden uzaklaşmış olurlar ve biz bu hastaları tekrar değerlendirmek için çok büyük zahmetler çekeriz. O yüzden hastalarımız bir hafta İstanbul'da kalıyorlar. Ondan sonra da yurt dışına uçabiliyorlar. Çok uzun mesafe uçuşları sıkıntılı olabilir. O yüzden mutlaka kalkıp yürüyün, dolaşın, yerinizde oturmayın diyoruz. Ya da arabasıyla gidenler oluyor. Örneğin Makedonya'ya ve diğer Avrupa ülkelerine. Burada ara ara mola vermelerini, bacaklarını açmalarını, egzersiz yapmalarını istiyoruz. Ama bir haftadan sonra bütün yolculuklar serbest. Bize gelip de şu karşımdaki koltuğa oturup da şu soruyu sormayan neredeyse yok. Bu ameliyatın riski var mı? Tabii ki bütün ameliyatların olduğu gibi bu ameliyatların da belli başlı riskleri var. Bir kere sonuçta ameliyathaneye giriyorsunuz, kas gevşetici alıyorsunuz. Bazı problemler yaşamanız için bütün zeminler hazır. Zaten obezite hastaları kendileri de daha diğer gruplara göre riskli hastalardır. Peki bu kadar riskli olup da bu kadar az komplikasyonla bu işi nasıl yapıyoruz? Bizim yaklaşımımız ne? Size bunları anlatmak istiyorum. Bence en önemli aşama hastayı iyi tanımakla ve burada geçireceğiniz zamanla başlıyor. Yani onu iyi tanırsam, beslenme alışkanlıklarını, bütün aile hikayesini, kendi hastalıklarını iyi tanırsam nereden sorun çıkabileceğini önceden çok iyi kestirmiş oluyorum. Yani hastaya zaman ayırmak lazım. on beş dakikalık, yirmi dakikalık ayaküstü görüşmeler değil, oturarak burada bazen bir, bir buçuk saat hastayla e, görüşüyorum. İkincisi, biz bir grup olarak çalışıyoruz. Ben tek başıma bu işi yapmıyorum. Belki karşınızda bir pilot olarak uçağın pilotu gibi gözüküyorum ama benim arkamda büyük bir grup var. Bu grup hastaları iyi değerlendiriyor. Başka bir hastalık var mı? Kalp hastalığı var mı? Akciğer hastalığı var mı? Herhangi bir risk faktörü var mı? Diyetisyen beslenme alışkanlıklarını gözden geçiriyor. Bir psikiyatri ekibimiz, psikolog ekibimiz hastaları hepsini testten geçiriyor. Altta yatan başka bir psikiyatrik sorun var mı? Bunları da irdeliyoruz. Sonunda bir konsey yapıyoruz. Bizim dışımızda bu konseyi yapan yer var mı bilmiyorum. Ee, ama bizim hastanemizde uyguladığımız bir konsey sistemi var. Bu sistem e, benim dışımda bu olayı denetleyen bir sistem. Hep beraber oturuyoruz. Bu ameliyat bu hastaya uygun mu? Bu ameliyatı en az riskli halde yapmak için gerekli hazırlıkları yaptık mı? Bunları değerlendiriyoruz. Bir sonraki aşamada ise hastanın teknik olarak ameliyatını en güvenli hale getirmek için ne yaptığımız konusu. Aslında oturma koltuklarından, oturma gruplarından, hastanın özel olarak dizayn edilmiş yataklarından, Hastaya özel tansiyon aletlerinden, hasta için özel cerrahi aletlerden, ameliyathanedeki her şeyin dizaynı özel olarak yapıldı. Yani burada dört yüz elli kiloya kadar, boyutlarına kadar bir hastayı bile ameliyat edebilecek donanıma sahibiz. Ameliyattan sonra herhangi bir film çekmek istediğimiz zaman bu hasta bu film aletinin içine sığıyor mu? Masası bunu taşıyor mu gibi bütün ayrıntılar tek tek gözden geçirildi. Aslında yine cerrahi teknik kadar donanım çok önemli. Bu donanımsız bir yerde yapılabilecek bir iş değil. Bu da güvenliği arttırmak için çok önemli. Bir diğer hamle de ameliyatta uzun yıllar, yirmi beş yıldır ben bu işle uğraştığım için süzgecinden geçirerek, e, elde ettiğimiz bazı teknik tecrübeler var. Bu da nedir? Bütün ameliyat sahasını sadece kesip bırakmıyorum. Bütün ameliyat sahasını, bütün kestiğim yüzeyleri tekrar içine katlayarak dikiyorum. Yani çift dikiş yöntemi, ikinci bir kat daha dikiş yöntemi. Bu sayede o iki kesilmiş bütün yüzeyler daha güvenli hale geliyor. Özellikle köşe, üst tarafta kaçak riskinin olduğu bölgeyi ilave tekrar içine gömerek dikiyorum. Bütün o yüzeyleri fibrin yapıştırıcı dediğimiz kandan elde edilen bir, e, pıhtılaşma faktöründen elde edilen bir sprey var. Bununla spreyliyorum. Şuna benzetebiliriz. Yeni bir ayakkabıyı aldınız. Bir kez iki kat daha dikiş çekiyorsunuz üzerine. Onun üzerine P V C kapatıyorsunuz gibi. Böylece sızdırmaz, kanamaz bir hale getirmek mümkün oluyor. Tabii bu teknikteki o ince ayrıntılar da önem taşıyor ama bence bu çift dikiş yöntemi ve üzerine uyguladığımız spreyler sayesinde kliniğimizde bu komplikasyonların önüne geçmeyi başardık. Arkasından da çok iyi bir takip ekibi. Anestezinin önemi çok büyük tabii ki bu işte. Anestezi sizi uyutan, bütün o prosesi, bütün o işlemi kontrol eden kişi. Makineler, cihazlar, özel donanımlar haricinde anestezistin kendisi de çok tecrübeli olmalı. Ama kat hemşiresi de çok tecrübeli olmalı. En ufak doğru olmayan, yanlış giden bir şeyi fark etmeli. Ve bu sayede hastanın bütün bu sürecini çok güvenli bir şekilde yönetmeyi başarıyoruz. Ve ameliyat sonrası yakın takip, sıkı takip, hastanın devamlı yanında olan bir ekip ve onunla bir aile bağı kurmak aslında ameliyatı en güvenli hale getiren bence faktörler. Bunun sayesinde de çok bir komplikasyon olmadan yıllardır gayet bu iyi bir şekilde yürütüyoruz bu işleri. Evet, bu haftalık da bu soru cevap e, oturumumuzun sonuna geldik. E, WhatsApp numaramızı, iletişim bilgilerimizi size altta ekliyoruz. İstediğiniz soruları lütfen yazın. Size en kısa sürede dönmeye çalışacağım. Yine böyle sorular birikirse de başka bir soru cevap oturumuyla karşınıza geleceğim. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.